Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız.
Için hazırladığım
Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız.
ana sayfasında canlı
Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız bugünkü programlarda yine Türkiye'nin meselelerini konuşmaya devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, ilk olarak Kastamonu'ya gidiyoruz.
olarak
Karşınızda Saadet Partisi'nden Kastamonu İl Başkanımız Sayın Kadir Yalçın var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Sayın Başkan'a
Sayın Başkan, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim Naim Hanım. İyi yayınlar, hoş bulduk, hoş gördük inşallah.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Kıymetli vaktinizi ayırıp katıldınız.
Kıymetli
Memleketin çok sıkıntısı sorunu var.
vaktin çok sıkı var.
Ama biz bu programda biraz Kastamonu özelinde kamuoyunun sıkıntılarını, sorunlarını dile getirelim istedik.
Ama bir özelinde
Ben sözü size bırakacağım ve genel bir soru sormak istiyorum.
istedim. Ben sözü size bırakacağım.
Şöyle, ekonomik koşulların geldiği süreç belli.
Böyle ekonomik koşullar süreç e,
E, hayat pahalılığı dolayısıyla insanlar hakikaten çok zor günler geçiriyorlar.
çok zor geçiriyorlar.
Bütün bunların yansıması hem tarımda hem hem şehrin genel yerel yönetiminde e, çok yansıyor vatandaşın üzerine.
Bunların yansıması hem tarımda hem şehrin genel yerel yansıyor vatandaşın üzerine.
Sokağa çıktığınızda neler konuşuyorsunuz?
Çıktığınızda neler konuşuyorsunuz?
İnsanlar size hangi sorunlarla geliyorlar Sayın Başkan?
Hangi sorunlarla geliyorsunuz senin?
Naim Hanım, e, zaten birinci önceliğimiz bizim ekonomi. Yani e, vatandaşımız geçinemiyor. Keza biz de geçinemiyoruz. Yani sadece vatandaşımız değil, biz de bu memlekette, bu coğrafyada yaşıyoruz. Emin olun, e, yani tarım hayvancılıkla uğraşıyorum. Şu andaki maliyetlerle e, biz e, tarım ve hayvancılığı bırakmak üzereyiz. Yani o duruma geldik. O yüzden Kastamonu'nun genelinde de aynı ekonomik problemler e, halkımızda devam ediyor. E, burası zaten biliyorsunuz küçük bir şehir. üç yüz seksen bin nüfusumuz var ama çok göç veren bir şehir Kastamonu. Son e, araştırmalarda TÜİK'in rakamlarında yaşlılık e, oranında, yaşlı nüfus oranında ilk sıralardayız. E, doğum oranı hızında son sıralardayız. Yani e, yaşlı bir nüfusumuz var, emekli bir nüfusumuz var e, ve bu emeklilerimizi, yaşlılarımızı e, biz e, insanca yaşatamıyoruz maalesef. E, sağlıkta ciddi problemlerimiz var.
Hı hı.
Sosyal hayatta ciddi problemlerimiz var. E, keza ekonomide, gelir dağılımında, insanca yaşamada e, Kastamonu'da çok ciddi sıkıntılarımız var Naim Hanım.
Sayın Başkan, ama iktidar halinden çok memnun görünüyor.
Sayın Başkan, ama iktidar halinden
Yani şöyle, özellikle her şey yoluna gidiyormuş gibi bir intiba var.
yani şöyle özellikle var.
Ee, bazı e, televizyon yorumcularına da baktığınız zaman her şey yani böyle alelade, hani bugünkü sıkıntı gibi, devamlılığı yokmuş gibi, geçecek gibi, e, ama giderek derinleşen bir yoksulluktan e, söz ediyoruz.
Ee, yani böyle hani devam gibi ama yaşam söz ediyoruz.
Öğrencisiyle, ev kadınıyla, emeklisiyle, beyaz yakalısıyla, asgari ücretlisiyle, yani herkes hayatından son derece muzdarip. E, siz de söylediğiniz çiftçisi, tarımla uğraşanı, hayvancılıkla uğraşanı, ya bu süreç daha ne kadar devam edebilir ve Türkiye bunu daha sırtında ne kadar süreyle taşıyabilir?
Tarımla uğraşan bu süreç kadar devam edebilir? Daha sonra ne kadar süreyi taşıyabilir?
Kesinlikle bu e, artık dayanılmaz bir hale geldi Naime Hanım ve e, mevcut iktidarın bu uygulamalarıyla, bu yönetim şekliyle biz insanımıza e, zulmediyoruz e, ve onları e, bu coğrafyada resmen ölüme terk ediyoruz. Yani e, insanlar, ya düşünün, e, as, asgari ücret ya olmayacak bir rakamı e, insanlara algıyla ve yaptıkları e, bu yandaş medya, medyanın propagandalarıyla resmen kabul ettirdiler Naime Hanım.
Hı hı.
Ya eme, emekli asgari ücretli açlık sınırının altında. Emekli onun yarısını bile alamaz durumda.
Hı hı.
Enflasyon almış başını gitmiş. TÜİK'in uydurma rakamlarıyla enflasyonu düşük gösterip e, maaş zamlarını çok cüzi miktarlarda yapıp e, bütün açtıkları yaraları, bütün e, borçları vatandaşın sırtına yıkmış durumdalar şu anda. E, bir laf vardır Naime Hanım, e, onların tuzu kuru, e, onların saltanatı devam ediyor.
Hı hı.
E, saraydan ülke yönetilirse maalesef e, sonuçları bu şekilde olur. E, bize başkanlık sistemi diye e, başlayıp sonra ucube bir şekilde partili cumhurbaşkanlığı diye e, benimsetilen yönetim sisteminin sonucunda ülke iflasın eşiğine gelmiş durumda.
Maya tutmadı değil mi Sayın Başkan?
Ya emin olun, tarım hayvancılık
Yani bu işte, bu sistemde Türkiye'ye bakıldığında bu maya tutmadı değil mi? Yani bunu eleştirmek için sormuyorum.
kesinlikle tutmadı.
Hani biz böyle konuştuğumuz zaman sadece işimiz iktidarı eleştirmekmiş gibi anlıyorlar ama insanlar.
Evet, öyle diyorlar.
Gerçekten değil.
Naime Hanım, şunu söyleyeceğim. Ee, bakın e, Sayın Cumhur Sayın Cumhurbaşkanımız e, mikrofon başına geçtiğinde ekranlar karşısında söyledikleri kesinlikle bizim politikalarımız, milli görüşün politikaları. Ama yaptıkları yaptıkları ya resmen Siyonizme hizmet ediyorlar.
Yani konuşulanla yapılan aynı değil. Biz o yüzden diyor, biz doğruları söylüyoruz. Konuşurken onlar da doğruyu söylüyorlar. Ama icra makamında hayata geçirirken tam tersini yapıyorlar ve o yüzden vatandaşımız bu halde sıkıntıda yaşamak zorunda kalıyor.
Hı
O yüzden sağlık sektörümüz çökme, çökmüş durumda. O yüzden dış politikada şahsiyetsiz, haysiyetsiz bir durumdayız. Yani e, emin olun söylediklerinin yarısını yapsalar biz şu anda dünyada gerçekten sayılı ülkeler arasında olurduk. Maalesef e, dediğim gibi söyledikleriyle uyguladıkları birbirini tutmadığı için biz bu sıkıntıları yaşıyoruz maalesef ülkemizde.
hı. Peki. Başkanım, bir taraftan da tabii yani büyük kayıplar var.
Başkanım bir taraftan da tabii
Ekonomik açıdan kayıpların yanı sıra Türkiye'nin bütün zenginlikleri de talan ediliyor. Ee, çok fazlaca e, yabancıya çıkıyor.
fazlaca e, yabancı
E, madenler doğayı kirletiyor.
e, madenler üretiyor.
Ağaçlar kesiliyor, kirleniyor, toprak kirleniyor, hava e, dünyanın en kirli havasına sahip ülkelerin başına gelmeye başladı son araştırmalarda.
Ağaçlar kirleniyor, hava e, havasına sahip ülkelerin başına gelmeye başladı son araştırmalarda.
E, Kastamonu'da da mesela madencilik çok e, yüksek ölçekte yapılan işlerden biri.
Mesela
Evet.
Siz de bu işten muzdaripsiniz. Yani bizim nesiller boyu e, torunlarımıza, onların torunlarına bırakacağımız hazineler de çok hızlı ve kısa zamanda e, yok edildi.
zamanda e,
Ne olacak?
Talan edildi.
Ve bu
olacak.
Talan edildi.
durumun boyutuna baktığımız zaman buradan nasıl çıkılacak?
Nasıl çıkılacak?
Naim Hanım, ben mevcut iktidarın kesinlikle buradan çıkma gibi bir niyeti olduğunu düşünmüyorum. Yani <laughs> onlar, onlar talan zihniyetindeler. Artık yani son ana kadar ne kadar çalabiliriz, ne kadar bu rantiyenin e, musluklarını kendimize çevirebiliriz, ne kadar yandaşlarımıza aktarabiliriz. Bunun derdindeler. Hizmet diye bir düşünce...
Ama bu büyük bir açgözlülük değil mi Sayın Başkan? Kimse mezara bir şey götürmüyor. Yani giderken bir çift çorabınızı bile ayağınıza giyip götüremiyorsunuz.
Yani
Bu çok büyük bir açgözlülük değil mi? Bu nasıl bir pervasızlık?
açgözlülük değil mi bu?
Nasıl bir vicdan? E bir yandan da çocuk doğurun diyorlar.
E ben de onu anlayamıyorum işte.
Yani doğrulan, doğurduğumuz çocukları neye bırakacağız?
İktidar sahiplerine, Naim Hanım, iktidar sahiplerine sürekli soruyoruz. Sizin Allah'tan korkunuz yok mu diyoruz. Yani Allah'tan korkan bir insan bu durumlara düşmez, bu kötülükleri yapmaz, hem kendine hem milletine bu zulmü reva görmez. Ama zannediyorum ki Allah korkuları kalmamış.
Hmm.
Anladım. Peki, şimdi tabii Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasi gündemde ayrı bir mesele. Ee, aslında bunlar birbiriyle çok entegre. Yani hukukla alakalı yaşanan garabetler, yargıya güvenin bu kadar yerlerde dipleri görmesi.
Yerlerde görmesi.
E, bir de tabii siyasetçilere e, hakkında somut delil olmadan hala yargılanma süreçleri e, sonuca bağlanmamışken e, hem tutukluluk halleri hem mallarına, mülklerine böyle el konulması.
Bir de siyasetçilerin somut delil olmadan süreçleri sonuca bağlanmamışlar.
Yani böyle insanları çok rahatsız eden, huzursuz eden bir durum söz konusu Sayın Başkan. E, ve tabii sokakta insanlar, yani lise öğrencileri bile artık seslerini duyurabilmek için belli ki siyasetçilerden umudu kestiler.
Ve sokakta insanlar, yani lise öğrencileri bile artık siyasetçilerden e, insan kendi kendi çalışıyorlar.
E, insanlar kendi göbeğini kendileri kesmeye çalışıyorlar. Nasıl
Nasıl
Gelecek,
görüyorsunuz bu sokaktaki hareketi?
görüyorsunuz bu sokak?
gençlerimiz geleceğini düşünüyor Naime Hanım. Geleceğini çaldık ellerinden. Bu iktidar eliyle gençlerimizin geleceğini yok ettik. Her doğan çocuğumuz binlerce T L borçla doğuyor bugün. Şimdi birkaç rakam vereceğim ben size. Ülkenin
Hı hı.
gidişatıyla, gidişatıyla ilgili, özellikle benim de e, mesleğimle alakalı. Diyorlar ya çiftçiler işte e, mevcut iktidar zamanında şöyle kazandılar, böyle kâr ettiler diyorlar. Şu anda e, buğday alım fiyatı yüzde elli artırıldı ama enflasyon yüzde iki yüz artmış durumda. Yüzde yüz doksan sekiz artmış durumda bir önceki yıla göre. Çiftçilerin banka borcu iki bin yirmi dört aralığında sekiz yüz altmış dokuz milyar lira. Bakın iki bin yirmi dört Aralık'ta. iki bin yirmi beş Şubat'ta aradan iki ay geçmiş. iki ay sonra borcu dokuz yüz otuz altı milyar olmuş. altmış altı milyar T L daha çiftçi borçlanmış bankalara. Yani bu mevcut faiz düzeninin bize getirdiği zulüm. kırk iki milyon dekar tarım alanı, yani bizim çiftçimize ait tarım alanı bankalarda ipotekli Naime Hanım. Çiftçi, şimdi diyor ya e, Sayın Bakanımız, e, Maliye Bakanımız da söyledi, Tarım Bakanımız da e, tarımda dedi Avrupa'da birinciyiz dedi.
Hı hı.
kırk iki milyon dekar alanı ipotekli bu çiftçinin bankalara hacizli ve borçlarını ödeyemediği zaman bankalar bu arazilere el koyacaklar. Şimdi
Yok pahasına satacaklar.
Yok pahasına satacaklar.
yirmi yedi milyon dekar tarım alanı son on yılda imara açılmış Naime Hanım. İmara açmışlar, bizim verimli tarım arazilerimize binayı, bina dikmişler.
Anayasada e, siz de bilirsiniz Naim Hanım, milli gelirin yüzde biri tarıma aktarılır diye kanun maddesi var.
Çiftçi, evet. Evet.
Evet. Bizim milli gelirimiz ne kadar? yedi yüz altı milyon. yedi yüz altı milyar T L.
Evet.
yedi yüz altı milyar T L bizim milli, milli gelirimiz. Tamam mı? Bizim şimdi e, şuradan bir daha bakıyorum yanlış bilgi vermemek için.
Tamam.
E, yedi yüz altı trilyon bizim normalde milli gelirimiz. Bunun yedi yüz altı milyarı yani yüzde biri aktarılması lazım tarıma.
Evet.
Biz ne kadar aktarıyoruz? yüz otuz beş milyar lira destek veriyoruz çiftçilerimize ve tarıma. yedi yüz altı milyara karşılık yüz otuz beş milyar. Bu destekleri de nasıl veriyoruz? Ürün bazlı değil de işte gübre parası, mazot parası, e, arazi dönüm başına para olarak veriyoruz. Ama e, üretim yapan, kaliteli ürün üreten çiftçimize, köylümüze bir destek vermiyoruz. Ekse de veriyoruz, tarlası varsa.
Ama zaten o desteklerin de çok sağlıklı çiftçiye ulaşmadığını duyuyorum Başkan Bey.
E, desteklerin zaten oransal miktarı çok düşük kaldığı gibi, bakın Naim Hanım, e, geçen hafta bir yazı geldi e, muhtarlığımızdan bana.
Tamam.
E, köyde hayvancılıkla da uğraşıyoruz Azdavay ilçesinde.
Tamam.
E, hazine arazilerinde hayvan otlatmak yasaklanmış.
Aa.
Evet, e, ada ve parsel numaralarını vermişler. Buralarda yani bölme olarak ormanın tabiriyle bölme numaralarını vermişler. Buralarda hayvan otlatmamız yasak. Müsaade ettikleri yerlerde hayvan otlatabiliyoruz. Orada da otlatılan hayvan başına bizden para kesiyorlar Naime Hanım. Birlikler eliyle.
İnanılır gibi değil. Başkan Bey ne, ne kadar bu e, fiya-, para, ne kadar para alacaklarmış hayvan başına?
Şimdi onu bize e, destek veriyorlar ya.
Hı hı.
Verdikleri de verdikleri desteğin içinden kesiyorlar onu.
Oradan kesilecekler.
Hayvan başına atıyorum elli tane büyükbaş hayvanınız var.
Aa.
Hayvan başı yüz lira diyor. beş bin lira o şeyin verdiği desteğin içinden kesiyor.
Oradan düşecek.
Örnek olarak söylüyorum.
Anladım.
E, çünkü hayvan başına ne kadar para kestikleri henüz net değil. Küçük başta biliyorum hayvan başına on T L kesiyorlar.
Anladım. Anladım. Peki bu e, hazine arazilerinin sizin ha, otlatmanıza yasaklıyorlar da alan gösteriyorlar mı size? Gösterdikleri alan köy merası içindeyse mesela yine de sistem öyle mi işleyecek?
Şimdi merada biliyorsunuz e, bizde hazineye ait meralar da var.
Aha.
Ormana ait meralar var. O meraların bir kısmı bir kısmında otlatmaya izin veriyorlar.
Evet.
Oralarda da ücret karşılığında.
Aha.
Köylüyü de resmen haraca bağladılar.
Hay Allah.
Bunlar şimdi cüzi rakamlar Naim Hanım. Emin olun ilerleyen süreçte gerçekten e, köylü hayvanını dışarı çıkaramaz hale gelecek. Zaten biliyorsunuz iklim kanunu adı altında e, bir sürü bir sürü saçma sapan e, kanun ve yasaları e, bize direttiler.
Tabii.
Biz şiddetle karşı çıkmıştık o süreçte. Elhamdülillah ondan şu an için e, geri çekildiler. Vazgeçmiş gibi duruyorlar ama ben kesinlikle güvenmiyorum. Çünkü e, işbirlikçi zihniyet mutlaka birçok e, söz verdi bu e, emperyalistlere.
Tabii tabii geri dönecek o kesin.
E, eninde sonunda bu kanunu geçirecekler.
Tabii tabii.
Yani düşünün e, bu iklim kanunu ile ilgili e, karbon salınımında dünyada birinci sırada Çin yüzde otuzla.
Tabii tabii kesin.
Çin bu anlaşmadan geri çekiliyor. Biz yüzde bir, bütün Türkiye Cumhuriyeti olarak yüzde bir karbon salınımıyla biz ısrarla bu kanunu meclisten geçirmeye çalışıyoruz.
Uygulamaya çalışıyoruz.
Yani mantık bunun neresinde?
Evet.
Ne karşılığında yapıyoruz?
Evet.
Emin olun bilmiyoruz. Bunları açıklamıyorlar, bilgi vermiyorlar. En çok rahatsız olduğumuz konu da bu zaten iktidarda. Kesinlikle şeffaf değiller.
Anlıyorum. Hı hı.
E, derdimiz çok yani.
Maalesef. Çok, evet. Sayın Başkanım sürenin sonuna geldi.
Dediğim gibi Naim Hanım, buyurun.
Sürenin sonuna geldik maalesef. Tabii çok, bu çok, o kadar çok sorun var ki yani bu zaman falan da yetmiyor. Ee, yani gerçekten elimizi nereye alsak hani küflü paslı bir şeylerin içindeyiz.
Naim Hanım.
Bir türlü toparlamak mümkün değil ama son soru ve çok kısacık bir cevap. Bir erken seçim talebi giderek kamuoyu üzerinde yükseliyor. Kastamonu halkında da onu e, hissediyor musunuz?
Evet.
O nabzı tutuyor musunuz?
Kesinlikle yani e, iktidar partileri Cumhur İttifakı Kastamonu'da ciddi anlamda oy kaybına uğradı. Özellikle son yerel seçimlerde.
Hı hı.
Ve vatandaşımız artık mevcut iktidardan bıkmış durumda. Erken seçim elzemdir ama iki bin yirmi yedide yapılacak bir elzem şey, seçime biz kesinlikle e, taraf değiliz. Saadet Partisi olarak.
Karşısınız.
O zaman diyoruz ki iki bin yirmi yedide yapacaksanız zamanında yapılsın, iki bin yirmi sekizde yapalım. Ama bugün için e, yarından tezi yok, e, seçim yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu şartlarda bu ülke yönetilmeye devam ederse emin olun e, insanımız daha büyük zulümlerle karşı karşıya kalacak. E, bu konuda da Naim Hanım sürekli söylüyoruz iktidar sahiplerine.
Maalesef.
Ya diyoruz ki bakın arkadaşlar, bu faiz sistemiyle ekonomi düzelmez.
Bu faizi, bu faizi düşüreceğiz.
Hı hı.
Düşürmek zorundasınız. Faizsiz sisteme geçelim. Bırakın kuru. Kur nereye kadar gidiyorsa gitsin. Faizi düşürelim ve üretime geçelim. Üretim ekonomisine geçelim. Naime Hanım, biz dövizle borçlanıyoruz. Bizim milyarlarca dolar borcumuz var. Bunu dolar ödem olarak ödemek zorundayız. E biz doların sahibi biz değiliz ki. Bizim dolar kazanabilmemiz için üretmemiz lazım. Ürettiğimiz ürünü katma değerli şekilde satıp karşılığında döviz almamız lazım. Ama iktidar sahipleri ne yapıyor? Faizi yüksek tutup borçlanıyorlar.
Hı hı. Evet.
Faizle borç alıyorlar. Borcu borçla kapatıyoruz. Ondan sonra da faiz ana parayı geçiyor. iki bin yirmi dört yılında Cumhuriyet tarihinde ilk defa ülkenin borcunun faizi ana parayı geçti Naime Hanım.
Evet.
İlk defa.
Maalesef, maalesef, maalesef evet biliyorum. Sayın Başkan, tabii Türkiye çok ciddi kan kaybediyor. Ee, bir an önce bu cendereden çıkmak lazım. Ee, ben çok teşekkür ederim. Hem tespitleriniz hem paylaştıklarınız için. Kısacık zamanda çok şey anlatmaya gayret gösterdik. En kısa zamanda yeniden görüşmeyi dileriz. Müteşekkirim kıymetli vaktiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
İyi yayınlar diliyorum. Çare milli görüş diyorum.
Çok teşekkür.
İyi yayınlar. Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi Kastamonu İl Başkanı Sayın Kadir Yalçın canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset hız kesmeden devam ediyor. Çok iyi. otuz saniye sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.